Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı için K Y K burs ve kredi başvurularımız başladı. Uygulamalı videomuz kanalımızda mevcut. Mutlaka izleyerek başvurularınızı gerçekleştirin arkadaşlar. Haricinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda K Y K bursu kimlere çıkmaktadır? Burs kriterleri nelerdir? Bu konulardan bahsetmek istiyorum. Şunu da hatırlatmadan geçmeyeyim arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı için K Y K burs ve kredi başvurularımızın son günü sekiz Kasım yirmi üç elli dokuz olarak belirtilmektedir. Kesinlikle bu tarihi kaçırmıyorsunuz. Çünkü bu tarihi kaçırırsanız maalesef tekrardan başvuru yapamazsınız. Ek süre verilebilir. Bu bir ihtimaldir fakat verilmeyebilir arkadaşlar. Tüm bunları göz önünde bulundurarak başvurularınızı gerçekleştirin ve kesinlikle son dakikaya kalmayın arkadaşlar. K Y K burs başvuruları kime çıkar dediğimiz zaman en önemli kıstas başarı olarak ele alınmaktadır arkadaşlar. Başvuru sırasında öğrencilerin beyan etmiş olduğu ekonomik, sosyal ve başarı durumlarına ilişkin bilgiler Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından kamu kurumları aracılığıyla teyit edilmektedir. Yapılan değerlendirme sonucunda başvuru yapan öğrencilere burs ya da öğrenim kredisi tahsis edilmektedir. Öğrenim kredisi ile ilgili olarak şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Eğer ki bankalarla aranız iyi değilse, daha önceden kredi çektiniz, ödemediniz, kara listeye alındıysanız kredi çıkmayabilir. Bunu da göz önünde bulundurun. Çünkü geçmiş yıllarda bunların örnekleriyle karşılaştık. Yapılacak değerlendirme sürecinde öğrencilerin başarı durumu yüzde kırk oranında dikkate alınmaktadır. Geriye kalan yüzde altmış kısımda ise bizim ekonomik ve sosyal durumumuz ele alınmaktadır arkadaşlar. Yüksek öğrenime ilk defa giren öğrencilerin Ö S Y M tarafından hesaplanan puan türü ve puanı, ara sınıflarda ise yüksek öğretime kayıt yaptırdığı tarihteki puan türü ve puan üzerinden hesaplamalar yapılmaktadır. Bunun yanı sıra üniversite yerleştirme sınavında sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil puanında ham puan bazında ilk yüze giren öğrencilere normal burs tutarının üç katı burs verilecek. Şehit ve gazi yakınları ile yüzde kırkı üzerinde engeli bulunanlar, anne ve babası vefat edenler, sevgi evlerinde koruma altında orta öğrenimlerini tamamlayanlar, Darüşşafaka Lisesi'nde orta öğretimini tamamlayanlar, aktif milli sporcu öğrencileri değerlendirmeye girmeden burs hakkından yararlanacaktır arkadaşlar. Lütfen bu hususa dikkat ediyorsunuz. Şartlarınız buradaki gibi ise bakın sizler de görüyorsunuz. Değerlendirmeye girmeden burs hakkından yararlanacaksınız arkadaşlar. Çevrenizde bu konuyla ilgili bilgisi olmayan arkadaşlarımız olabilir. Rica ediyorum arkadaşlar, lütfen bu videoyu ya da bilgileri onlarla paylaşarak haberdar olmalarını sağlayın. Çünkü herkes bu bilgilere ulaşamıyor arkadaşlar. Bizim amacımız da eğitim alanında her zaman sizlerin hayatını kolaylaştırmak, sizlere fayda sağlayan içerikleri paylaşmak olacaktır. Buradaki husus oldukça önemlidir arkadaşlar. Fakat şunu söyleyebilirim ki şartlarınız tutuyorsa, gerçek anlamda ihtiyacınız varsa umuyorum ki yararlanırsınız. Bizler de bu süreçte sizlere destek olmuş oluruz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.